Yasemin'cim Mavi Köşk'ün hayırlı uğurlu olsun.
Arada boşluk
Buyurun.
Kadın demek. Çekyat var burada. Giysiler böyle asılıyor. Karşıda televizyon.
Eller çok hamarat.
Ellerine, kollarına sağlık. Günaydın. Güzel bir hafta sonu. Güzel bir pazar günü. Bahadır bu hafta izinli. Artık bu hafta, geçen hafta çok yoruldu ya. Bu hafta onun için oğlanlarla takılacak birazcık. Ben de zaten haftaya gideceğim. Şimdi Canan seslendi. Evet. Tam pazar gününe yakışan bir hava var orada. Oraya gideceğiz. Ama gitmeden armut ağacının aşama aşama böyle yapraklarının kızarması tam görsel şölen oluyor. Serdar her zamanki gibi çalışmada. Bahçeyi toparladı. Koyunlar güzel yemiş mi?
Abla çok güzel şey yapmış ya.
Değil mi?
Çok güzel tırpanlamış ya. Neyse bu ot. Çok zor yani.
<laughs>
Kafana kadar bir şey diyemem.
Evet, toplanacakları topladılar. Ondan sonra koyun bir girdi, tertemiz etti.
Böyle geleceğim abla, bakalım.
Hemen bir öpücük almam gerekiyor. Değil mi?
Evet.
Evet. Bu kadar güzel bir kız. Bir de bu taraf enseden. <laughs>
Bisiklet sürüyorum.
Evet.
Canım çok güzel. Babalar çok küçük geliyor.
Sen büyümüşsün artık değil mi?
Evet.
<laughs>
Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Günaydın, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Oo, oo. Bir yandan yapılıyor, bir yandan yeniyor yani.
Aynen. Biz yiyici tayfa.
İşte bu işlerin en güzel yanı o.
Evet. Şimdi
Bir pazar klasiği.
Fırın burada.
Heh.
Karnı aç olan oturup yiyebilir.
Ellerine sağlık.
biri yer biri bakar,
Afiyet
<laughs> Heh.
kıyamet ondan kopar.
olsun.
Ay canım benim. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bak bak bak. Çok güzel. Otlarda ne var? Pazı, ıspanak.
Pazı, ıspanak, nane.
Pırasa.
Ha, ne var? Soğan.
Evet, ne varsa o.
Hava nasıl bugün serinledi? Dün
Bak şurası tutuyor sanki.
Esinti var ya.
Ev tutuyor değil mi burayı?
kesinlikle tutuyor.
Şöyle oturacak.
Kivilerin hepsi dökülmüş değil mi? Bak hiç sarkan yok.
Yok yok, ben Nursel abla bak.
Var mı?
Köşeye baksana.
Bak şurada var, şurada.
Ermemiş biliyor musun Nursel abla bir de?
Ha, evet.
Hı hı.
Ay yazık.
Dökülenler.
Nursel abla olmamış.
Hay Allah.
Acaba bekleyip de mi oluyor?
Bilmem ki.
Biz ilk defa gibi topluyoruz yani.
Belki de şunları toplamak lazım. Bekletmek lazım.
Şey gibi mi, muşmula gibi mi acaba?
Acaba. Bakacağız internetten. Daha önce kivi ağacımız olmamıştı da. İlk defa.
<laughs>
Biraz un yapışır. O zaman yapışmaz. Ha, tamam.
Eh.
Allah'ım yarabbim ya.
Eline bak eline, eline.
Allah, nasıl da yakıştı.
Bak gözlemliyor Nursel abla, gözlemliyor.
Becerikli eller.
Bilerek şey yaptım çok.
Biliyorum, biliyorum.
Küçük parçaya bölmedim yağdan dolayı.
Şöyle unu elinle yay. Elinle yay canım.
Göz yapıyor.
<laughs>
Göz yapıyor.
Farklı yapıyor.
Şey, alacağım. Ama demek ki nasıl o kadar ince olmuş biliyor musun? Biraz daha mı incelteceğim?
Ama biraz daha incelteceksin oklavanla böyle.
Vereyim mi?
Yok yok.
Biraz daha yazacaksın.
Çok sıcak.
Yok.
Ondan sonra.
Ben böyle istiyorum.
Tamam hadi.
Haydi bakalım.
Hadi ağzı hani?
Tombili olacak seninki adam.
Ağzı, ağzı hani ışığı?
Burunlu yapayım.
<laughs> Hmm.
Sen ressam mı olacaksın acaba?
Ev sahibi. Ev sahibi aç kaldı.
Şimdi pişirilmeye hazır.
<laughs>
Gerizekalı.
Biraz daha incelt şimdi onu. Biraz daha incelt onu. Hadi. Ununu çekelim şöyle.
Senin arkadaşın gitmiş mi Işıl?
Evet.
Ha.
Yatarken gidiyor.
Biraz
Nasıl, güzel olmuş mu?
Güzel olmuş. Ellerinize kollarınıza sağlık. <laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun.
Ellerine sağlık abla. Afiyet olsun.
Bak ne güzel işte.
Kıymalı gibi oldu.
Ocak başında bizi birleştirdin sabah sabah.
Evet.
İnşallah bu sene.
<laughs> Sağ ol canım.
Bugünümüz nasip kıymetli. Ne
Doğru.
Sofranız hep
güzel dedik ya.
Annem hep yapmak istiyordu da.
bereketli olsun böyle. Evet, bahçelerde hareket çok. Hafta sonu ya. Herkes düzenlemede. Şimdi ben de Bayındır'a ineceğim. Arkadaşım geliyor. Onu alacağım trenden. Heh. Şu balkızın yerini ayarlayayım. <laughs> Bu minderi paylaşamıyorlar. Balkız, oğluş, cız cız artık yatmıyor bunda. Balkızın şimdi kulübesinin için düzenleyeceğim. Bu minderi oraya koyacağım. Balkızın minderi olsun artık bu. Tamam mı cız cız? Hadi gel minderi kap. Balkız yokken sen kap. Oh. Oh. <laughs> Oh. Oh. Öyleymiş cız cız.
Cız cız kaptı minderi. Ne olacak şimdi? Balkız nereye yatacak? Tamam, ben kızımın yerini şimdi ayarlayacağım. Evet, bu tırmıktan diyordunuz değil mi? Biz eski kampçı olduğumuz için bu tür aletler yıllar içinde birikti. Kamptayken giderdik orman kampında. Önce çadırımızı kuracağımız alanı bununla temizlerdik. Aha böyle temizlerdik. <laughs> Millet diyor ki süpürgeyle olmaz. E ben de biliyorum olmaz ama şeydi, taşlar maçlar olunca süpürgeyle aldı. Gel. <laughs> Gübre olsun. Ha, at yere Serdar. Hadi bunu bırak.
<laughs>
Bunu bırak, yürü.
Tavuklar şurada.
Merhaba. Bugün bırakmadık onları. Evet, kül banyosu yapsınlar. Kapıyı açar mısın?
Böyle mi?
Heh, evet. Çek. Dışarı çıkmasınlar. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Heh.
Ve
Evet, odun külümüzü buraya döküyoruz.
neden?
Dur, ayağın kirlenmesin. Heh. Onlar da böyle gelip bunun içinde.
Aa, bak.
Heh. Ama ayakkabın kirlenmesin.
Tamam. Kurdistan ki koni.
Bak sana şimdi bu yumurtayı vereceğim ama kırmadan tutman gerekiyor.
<laughs> Tamam.
Tut. Heh.
Bir de şunu sen tut.
Ama ben şimdi bunları kırıp böyle kovanın içine koyacağım ya. O sürede yumurta kırılmadan elinde durmalı. Durabilir mi?
Evet.
Bakalım.
Gerçekten cız cız arkamda gitti.
Ya bunlar çok acayipler. Geldim. Bir kızartma yapayım dedim. Bahçede ben nereye gidersem bak bak koşturuyorlar bak. <laughs> Çekilin. Bir şey yok elimde. Yavrum gidin.
Allah Allah! Ya ben bunlardan kurtulamıyorum ha. Çok komikler ya. Ama bakar mısın hale bak. Koşuyorum, nereye koşarsam onlar da peşimde koşuyor. Bak. Hayda. <laughs> Mako. Bak bak. Ya gidin işinize yahu. İşim var benim. Vallahi bir şey vermeyeceğim. Ben ocağımı yakacağım. Evet. Şşş. Gider misiniz? Bizim örgü üstadımız Tuna.
Ha sen pardon.
Çekiyorum.
Evet burada.
Çok güzel. Renkler muhteşem.
İşte.
Ne ipi bu Tuna?
Bu süet ip.
Ha.
İp de çok güzel.
Evet.
Yani hani ö, ip gösteriyor kendini biraz.
Ama yok, renk renkler de güzel. Benim resim öğretmeni arkadaşım. Ne güzel şeyler yapmıştık. Baharda gene gelirsen, artık emeklisin ya.
Artık emekliyim, vaktim var.
Şu kümesin üstüne horoz tavuk resimleri yapacağız Tuna.
Evet tamam.
Yani o kadar çok yapılacak şey var ki.
Çok şey yapılabilir. Elinin altında geniş bir alan işte.
Evet. Şu tahtın üstüne şey yapacağız, çatı yapacağız.
Aa evet, o kesinlikle.
Aslında var ya işte sen, Ahmet olsanız, Bahadır ve ben dördümüz çok bir günde yapardık.
Beraber yapardık.
Bir gidelim bakalım da. Bitsin artık. <laughs> Yazık, telef oldular bugün. Evet komşular, bugün Yasemin'in doğal ürünler satan görümcesi var ya, Nurten. Nurten Doğal Ürünler. <laughs> Kızın adı Nurten Doğal Ürünler kaldı. O geldi içeriye dizayn etme konusunda yardım etti Yasemin'e. Dışarıya başka bir gün el atacaklar. Şimdi evet, bakın dış kısım da böyle. Çok güzel oldu. Daha düzenlenecek dışarısı ama böyle burayı yaptı. Geçen hafta yaptı Hasan.
Vallahi araya koruma falan da attınız herhalde.
Tabii tabii soba yanıyor içeride. Gayet güzel.
Yasemin'cim mavi köşkün hayırlı uğurlu olsun.
Tamamlandı.
Yerleşti artık değil mi?
Evet. Tabii şunlar kaldı artık.
Arada şey var Tuna. Altta mavi branda, üstünde elyaflı branda, onun üstünde tekrar mavi branda.
Ama boşluk yapılmış arada. Arada boşluk kalması da ısı yalıtımı için çok iyi olur. Evet.
Buyurun, hoş geldiniz köşkümüze.
Oo, hoş bulduk.
Şöyle açık mutfağımızdan başla.
Ay. Ay.
Merhaba.
Ay çok güzel olmuş ya.
Olmuş mu komşum?
Çok güzel olmuş hem de.
Tabii.
Evet. Şimdi insanlar hep Yasemin'in yaşadığı. Bak Hasan demiyorlar. Yasemin'in yaşadığı.
Evet.
Çünkü ev kadın demek.
Evet.
Onun için Yasemin'in diyorlar. Yani içerisi şu anda soba sönmüş mü? Yani deminki gibi deli gibi yanmıyor.
Yemeğimiz soğumasın diye koyduk öyle.
Ama çok sıcak oluyor içerisi.
Burası da çok iyi olmuş.
Evet, bango çok güzel.
Evet, çok güzel oldu. Ama daha çok eksiğimiz var.
E, o, bugün eli bir değdi bu kadının sihirli ellere.
Zamanla düzelteceğiz.
Evet, burada ister masayı böyle ortaya çekiyorsun, oturup yiyorsun.
Yemeğimiz hazır.
İster böyle. Sonra bir çekyat var burada. Hani misafir geldiğinde bu çekyatta da yatabilir. O üstte gene raflar var.
Meşhur toprak gövecimiz.
<laughs> Çok güzel ya. Sonra bu perdenin arkasında ne var? Bu perdenin arkasında yatak bölümü var. Yatak odası ve oturma odası diyelim.
Açık mutfaklı.
Evet, şöyle bir basamakla çıkılıyor.
Yatağımızı açabilirsin.
Oh, yerde halı. Giysiler böyle asılıyor. Orada yataklar. Yani buraya oturup, ya çok güzel. Sıcacık içerisi. Karşıda televizyon. Bak atıştırmalıkları bile var. <laughs> Sen var ya sen. Ay bu perde de çok güzel oldu burada.
Evet.
Çok hoş oldu.
Bayağı emek harcamışsınız.
Bugün yaptı bugün maşallah.
Evet.
Eli çok da hızlı aynı zamanda Nurten'in.
Hepsi bugün olmaz.
Nasıl? Hayır, içerinin düzenini bugün
Ha, düzeni bugün.
Düzenini.
sağladı.
Ha?
Tamam, tamam.
Ama içerisi nasıldı biliyor musun?
Halılar falan yoktu. Bugün yaptık.
Hı.
Depo gibiydi.
Ya.
Evet. Yani
Ellerinize sağlık.
Şurası çok güzel oldu.
çok büyük değişim.
Ellerinize sağlık.
Hay burası da çok güzel oldu.
Çok güzel, çok işlevli bir alan olmuş orada da.
Şey, e, masa muşamba büyüktü. Onu bak her yere kestim.
Heh.
Takım oldu.
Oh, eline sağlık. Burada bak, burası yüksek, yerden yüksek, taht kadar yüksek bir yer. Onun altına önce naylon serdiler.
Bunun altına da naylon koyduk. Soğuk gelmesin diye.
Şeffaf naylon,
Yalıtımı
Evet.
yerden soğuğu
engelliyorsun. Ha.
Evet.
kesmek için. Onun üzerine halılar yayıldı.
Oraya da bir tane aşağıda benim orada küçük sandık var. Onu getireceğim köşeye.
Heh, işte bu.
Evet. Daha eksiğimiz çok.
Ve var ya, zamanlama muhteşem oldu. Hava çünkü soğuyor.
Evet, evet çok güzel oldu.
Bugün soğuyor.
Yarın daha da soğuyacak.
Ellerine sağlık.
Çaydanlık hatırlıyorum, gördün mü?
Ay çok güzel oldu ya.
Ay ay.
Kapandı.
Ha, bardaklar falan böyle çok güzel. Çok güzel oldu. Vallahi Nur,
Ha Melis çekil bak. Nursel abla burayı bugün yaptırdım abime.
Nurten bugün heh, bu iyi olmuş.
Şunu çekeyim ortadan.
Çok güzel.
Evet bu çok güzel oldu.
Şuraya da bir tane yapacaktı.
Şöyle bak. Bütün şeylerini, erzaklarını koysun.
Evet.
İşte dedim ya eksiğimiz çok daha.
Nurten buraya da bir tane yapacaktı. Geniş.
İşte can istemedi. <laughs> Şuraya yaptırdık.
Eklenir ona. Eklenir sonra.
Eklenir eklenir.
Evet. Çok güzel.
Yaptırırız zamanla. Hı hı.
Yaparsın, bir raf daha olur orada.
Bu kadar oldu ya.
Şu eller var ya, şu eller.
Evet bu eller çok hamarat.
Ellerine, kollarına sağlık. Hepinizin. Hepinizin. Melis de yemeğinizi yaptı bak.
Evet.
Yaptım valla.
Melis yemekçimiz.
Helal olsun.
Aşçı.
Aşçı Melis.
Valla.
Güle güle oturun. Çok güzel
Evet.
Teşekkür ederiz.
olmuş.
Kapıda da sinek girmesin diye böyle bir perde.
Evet dışarılarda bu hafta içi, hani yapılır.
Heh. Evet. Bu hafta sen gelecek misin gene bir gün?
Müsaadem olacak mı bakalım. Benim de işlerim çok.
Değil mi?
Hı.
Sipariş yetiştiremiyor maşallah kargo.
Benim de işlerim çok. Yarın kargolarım var yine.
Hem pazar günleri, cuma günleri pazarda tezgahı var.
Evet.
Hem e, internet üzerinden satış yapıyor.
Sen beni takip ediyor musun?
Etmiyorum.
Et Instagram'da Nurten alt çizgi doğal ürünler.
Ederim hemen.
Yasemin'cim güle güle oturalım.
Pekmezler, bal.
Şimdi makineyi nereye koyacaksınız? O köşe.
İşte buralar düzenlensin kapının arkasına.
He. Sürekli radyo dinletiyor. Bak bak. En son doğan kuzu bu.
Bunlara neden radyo dinletiyormuş bakalım?
Türkü dinletiyor sürekli. Bak.
O ne güzelmiş. Ay o çok güzel.
<laughs> En son doğan o. Oğlan nerede oğlan? Sen gene kızı aldın yanına. Ay nasıl esti bak. Yapraklar. Sonbahar.
Uçuşuyor hemen.
Aa, buradaki ayva ağacında da var. Tabii ya. Bu ağaç çalıp.
Bak bizim yaptığımız köprü.
Evet. Ama şu söğüt ağacını basamaktan çıkarmamız gerekiyor. Ona sıra. Çünkü söğüt o kadar deli bir ağaç ki Tuna. Kaçıncı ben kesiyorum. Sürüyor, kökleniyor hemen.
Aa, çok ilginç.
Evet. Toprakta değilken bile şey oluyor, yeşeriyor.
Ağaç olacak yani orada.
Evet.
Kütük ama.
Bir keresinde var ya tamamen kapatmıştı burayı. Temizledim. Yok olmuyor. Yani tamamen çıkarmamız gerekiyor onu oradan.
Ay böğürtlenler çok güzel.
Bu sene böğürtlen verimli olamadı Tuna.
Ha.
Hata ettik. Budamak gerekiyormuş.
Hmm.
Bir kere çok topladım. Bir buçuk kilo topladım Tuna. Şey yapayım diye reçel yapayım. Yaktım onu da.
Hadi.
Ya.
Aha cevizimi düşürdüm.
Ay ben bayılırım böğürtlene.
Aa, yazın işte baharda gel.
Hmm. Vallahi harika. Muhteşem.
Ay ıhlamur da bak yaprağı demek bu renge bürünüyor.
Çok güzel görünüyor.
Gel bakayım şu bu taraftaki böğürtlende daha çok olabilir. Son böğürtlenler. Bak gel gel. Ama şey olmuş artık böyle. Çürümüş gibi olmuş bak. Tuna. Hafiflemiş.
Hmm. Ay ye sen de ye.
Yok ya ben, ben hep yiyorum biliyor musun?
<laughs> Ay vallahi var ya bu nimet nimet.
Bir de şuradakinde güzel olur.
Çok büyük bir şey.
Şuradakinde diye tahmin ediyorum.
Hmm.
Oğluş. Sen Tuna teyzeni çok mu sevdin? Bu değil de gel gel asıl gel. Ganimet burada.
Hmm.
Ha?
Bunlar daha ne kadar verecekti? Mevsimi geçti.
İşte mevsiminde veremediği için.
Ay bu kocaman olmuş.
Normalde hep böyleydi. Ama biz zaman zamanında budamadığımız için.
Bu da dut gibi uzamış baksana.
Biz kıyamadık hani ay ne güzel uzadı sardıralım falan derken hata etmişiz.
Kız yeter yeter.
E, ne yapacağım?
Ay çok yedim.
<laughs> Üstünde kalacak Tuna.
İyi. Ama ne kadar değil mi?
Ak
Her gün her gün.
ya aklınıza bile gelmiyor.
<laughs>
<laughs> Şımarıklık değil mi?
Şımarıklık tabii ki. Hayatım sen bunu yemezsin ki. Versem yemeyeceğim.
Ve şu manzara eşliğinde kapanışı yapalım. İzmir Bayındır Alankıyı'dan herkese iyi akşamlar. İçinizdeki renkler solgun demeyeceğim, işte böyle ooo ne güzel dedirten renkler olsun. İçinizde rengarenk çiçekler açtıran güzellikler yaşamanız dileğiyle. Heh.